Bugünkü blog yazımı düşünürken aklıma şu bir konu başlığı geldi. Biz kadınların sürekli bir şeyleri saklaması. Sabahları uyanırız, göz altlarımız şişmiştir. Hemen kapatıcıyla onu saklamaya çalışırız. Sonra çok çikolata yemişizdir bir dönem, kilo almışızdır. Hemen bol kıyafetlerle kilolarımızı örtmeye çalışırız. Saçlarımızda beyaz görürüz, tahammül edemeyiz. Hemen boyayla onu kapatmaya çalışırız. Bir yerimizde küçük bir sivilce çıkmıştır. Hemen onu kapatmaya çalışırız. Ve sürekli bir şeyleri saklamaya ve kapatmaya çalışırız. Bana en saçma gelen şey de ofiste regl dönemimdeyim. Tuvalete orkid götüreceğim. O ped nasıl gidecek tuvalete? Bu bir sorun oluyor. Tabii onu da saklıyoruz yine. Kazağımızın altına sokuyoruz. Gömleğimizin kolunun içine sokuyoruz. Pantolonumuzun beline sıkıştırıyoruz. Sonra makyaj yapmaya gidiyorum süsü vermeye çalışarak. Orkidi makyaj çantamızın içine koyuyoruz. Sonra çeşitli kağıtların arasına sarmaya çalışıyoruz. <laughs> Bir de işin komik tarafı o mutlaka düşer ve rezil olursun. Herkes görür onu. Ben şey bile gördüm yani, çantasıyla tuvalete giden kadınlar bile biliyorum yani. Koca çantayla gündüz gözü nereye gidiyorsun? Ofisin içinde çantayla dolaşan biri. Yani bence daha komik oluyor ya. Bence özgür olalım. Kadınız biz, özgürüz. Alalım pedimizi elimize. Götürelim rahat rahat. Ya, ayıp bir şey değil ki bu. Gayet doğal bir şey. Hani hatta şu an bir hareket başlatıyorum. Facebook'ta bir sayfa açıyorum. Kadınız özgürüz. Ve siz de saklamaktan sıkıldığınız şeyleri oraya yazın lütfen. Bakalım neler çıkacak, gerçekten çok merak ediyorum.